İlk startını TR1 kategorisi araçlar aldı. İlk çıkışı yapan 110 kapı numaralı Yunus Sayar Onur Yılmaz ikilisi daha ilk kapıda araçları şanzıman arızası yapınca kapıdan çıkamadı ve ikinci aracın startı gecikti.
Kapalı ama yağışsız, rüzgarlı bir pazar gününde rekabetleri yerinde izlemek için Riva'daki parkurda yerlerini alan seyirciler hem güçlü araçların engebeler arasından başarıyla geçmelerini izlediler hem de birçok ekibin aynı parkur ve engellerde farklı nedenlerle yarış dışı kalmalarına tanıklık ettiler. İkinci günkü mücadelede ilk günün lideri Orkun Oku, Levent Ekrem ikilisi ikincilikte kaldılar. Ancak iki günün toplamında haftanın en iyi TR1 ekibi olarak dördüncü yarışın birincilik kupasını aldılar. Neler yaşadın?
Yani çok güzel oldu. İlk gün de güzel bir netice aldık. İkinci gün de güzel bir netice aldık. Çok keyifliydi. Eğlendik. Güzeldi. Teşekkür ediyoruz isoff yetkililerine. Çok güzeldi her şey.
İlk gün kapı cezası aldığı için ikincilikte kalan Adnan Ofluoğlu Zafer Taştekin ikilisi Kutup Ayısı adını verdikleri Toyota'larıyla ikinci gün zirveyi almalarına karşın iki günün toplamında Orkun Levent ikilisinin ardından TR1'in ikincilik kupasının sahibi oldular. Evet Adnan abi, bugün güzel bir yarış seyrettik sizlerden. Nasıl geçti, iki günü değerlendirir misin ve netice ne oldu?
Evet, bugün güzel geçti. Hata yapmadık. Biraz akıcıydık. Dün de akıcıydık. Süremiz de güzeldi ama ufak bir kural hatası yaptık. Jitedeydik. Dün üçüncü olmuştuk. Bugün birincisiyiz. Bugünün birincisiyiz. Toplamda iki olduk galiba.
Sağ koltukta değildim. Ben dışarıdaydım. Dedemin gözü kulağı oldum. Best time yaptık. Mutluyuz. İkinci olmak da güzel.
Buradan da bir başarıyla ayrıldık. Son yarışa daha iyi çalışıp daha iyi sonuç alacağız inşallah.
TR1'de ilk gün 1 saniye farkla ikinci olan Babaoğul, Şencan Özkurt, Can Özkurt ikilisi pazar günkü mücadelede zirveden 5 dakika 40 saniye geride kalmalarına karşın iki günün sonunda 4. yarışın TR1 kategorisinde 3. kupasını kaldırdılar. Evet, iki günlük güzel bir mücadele oldu. Babaoğlu yarıştınız ve buradan kupayla ayrılıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? İki gün sizin için nasıl geçti? Neler yaşadınız?
Biz öncelikle Bursa'dan geldik. Kampımızı yaptık. Yarışımıza hazırlandık, geldik. Parkur güzeldi. Yarıştık. Bizim için kırıcı olmadı. Aracımız arıza çıkarmadı. Güzel bir yarıştı.
TR2 kategorisinde ise Fuat Bilgin, Kadir Alemdar ikilisi Panda adını verdikleri görkemli araçlarıyla ilk günde olduğu gibi rahat bir yarış çıkarttılar. İkinci ayakta aynı parkuru ters yönde ama bu kez 10.01 dakikada tamamlasalar da yine günün en iyi zamanına imzalarını atarak iki günün sonunda dördüncü yarışta 14 dakika 29 saniye ile TR2'de birinci oldular. Önce tebrik ediyoruz. İki gün gerçekten çok sembolik bir araçla yarıştınız ve inanılmaz bir performans gösterdiniz. Sizden dinleyebilir miyiz? İki gün nasıl geçti? Aracın durumu nedir?
Efendim öncelikle gelen bütün arkadaşlara, büyüklerime, küçüklerime teşekkür ederim. Bizi geldiler, onurlandırdılar. X-Trail Kupası'nı bu yıl takip ediyorum. Yani 5 yarış var, 4'üne girdik, son bir yarış kaldı. İSOF'un yarışında da parkur gayet akıcıydı. Malum benim araç da biraz güçlü olduğu için çok fazla yani zorlanmadı diye düşünüyorum. Ama güzel geçti, zevk aldık. Yani güzeldi.
Son bir yarış kaldı Bolu'da. Onun için neler söyleyeceksiniz?
Bolu'daki yarış etabı birazcık daha zor olacağını düşünüyorum. Fakat ben orada da aracın gücünü kullanarak birincilik için mücadele edeceğim. Tabii nasip diyelim.
TR2'de ikincilik 33 dakika 30 saniye ile Detoro ile yarışan Kubilay Tüfekçi Nihat Keskin'in oldu. Evet, iki gün güzel bir yarış seyrettik. Nasıl geçti? İki gün değerlendirir misiniz?
Vallahi her ikisi de çok keyifliydi. Hava bir kere çok hoş, ortam iyi. Etap da bilmiyorum, gayet güzel geçti bence. Umarım herkes, bütün yarışanlar mutlu olmuştur.
Araçta herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Yok, araç 4-5 yıldır hiç böyle bir yarış yapmıyorduk. Yatıyordu araba. Buraya gelirken marşa bastık, çalıştık, geldi. Ve bir sıkıntı olmadı yani yarışta da.
Üçüncülük 13 saniye farkla diğer bir Detoro ile yarışan Tarık Gökbay Osman Metin'in oldu.
Evet, iki günü değerlendirir misin Tarık? Nasıl geçti yarış senin için?
Dün biraz aksilikler yaşadık. Bugün biraz daha rahat start aldık. Dün aksi olduğumuz için puan kaybetmiştik. Bugün daha rahat yarıştık. Özlemişiz bu formatı. Önümüzdeki hafta yine Rally Cross yarışına gideceğiz. Bu arada bize bir değişik bir antrenman gibi oldu. Keyifli geçti yarış.
Peki aracını değerlendirir misin? Aracın bu parkura uygun muydu?
Aracımız bu parkur için yapılmış bir araçtı. Yani Kubilay Tüfekçi'nin yaptığı detor araçlar bunlar. 3 tane var Türkiye'de. O 3 araç da şu anda podyum görecek. Arabalar kendini ispatlamış bir araba. Bu yarışı da bir daha tekrar gösterdiler. Arabamızdan da memnunuz. Yarış sonuçlarından da memnun kaldık bu yarışta.
Bu yıl ilk kez ve Edip Yaşar Kurtoğlu adına düzenlenen Extreme Kupası'nın ilk 4 ayağı Riva'daki mücadeleyle birlikte tamamlandı. Kupa, Bolu Offroad Kulübü tarafından Bolu'da düzenlenen 5. ve son ayak yarışıyla tamamlanarak ilk sezonda podyuma çıkan sporcular belli oldu.